Hmm, Midwich. Aslında güzel. Çok kilitli kapılar mapılar, onları bir çözersek.
I'm Chucky.
Neredeler? Hepsi yukarıda, çok kalk çok kalk. Hello.
Stop being such a chicken shit.
Ben geldim. Hiç belli olmuyor saklandığın. <laughs> Gel buraya. Kız. Ama lag mı var sende? Başka bir şey mi bu? Nasıl bir şey bu? Gel bakayım buraya. Neymiş? <laughs>
For ya.
Ha, geliyorum. Kocacığım beni görmüyorlar. Yes. Aa, ah.
Run, dipshit.
Dur. Kimi kovalayacağıma karar vereceğim. Ama oraya dönmedin. Ama oraya dönmedin. Dönmedin. Ama bir tane vururum o zaman. Oha.
I just wanna
Sen nasıl kaçtın o animasyondan bakayım lan? Hı? Gel buraya, o jeni patlamam lazım süresi bitmeden. Duydum ki unutmuşsun Chucky'nin rengini. Gel bakayım buraya. <laughs>
quiet time.
Uf. Aduket be. Nereye gitti o bayan arkadaş? Ha? Neredesin? Sen mi yapıyorsun? Hiç, hiç de görünmüyorsun ya valla. Şunu da kilitleyelim. Orada gidecek hiçbir yer yok biliyor musun?
I'll rip you to pieces.
Ha varmış. Gel. Gel. I got you. He sanırım bu, bu arkadaş öldü. Bu cam patladı. Bunu da kapattı. Süper. <laughs> Süper. Gel buraya. Küçücük bacaklarım var. <laughs>
That's it. Hide from a freaking doll.
<laughs> Aşırı eğleniyorum. Oh. Oh. Okey. Hmm. <laughs> Seni bir de A F K'sın diye bıraktım ben değil mi? Hello. Nereye kaçtın kız? Gel bakayım. Okey. dokuz hook. E, hala iki can var. Gayet güzel. Genleri son bir tur atalım. Bu can boş. Bu çocuk burada. Kapat paleti. Bence de. Seni kovalamayacağım tabii ki. Bütün canlar aşağıda. Hiç yukarı çıkmamızın anlamı yok şu an. Şu an sakin sakin aşağıda insan korkutacağız. Sen miydin o atlayan? Sen miydin atlayan hain? Sene de dokundum. Bakayım. Kimse de gelmiyor sana. Seni şuraya bir asayım, yanımda dur. Yakınlarımda ol. Herkes de tukta bu arada. Kime assam ölecek. Palete gelmiyorsun. Nereye gidiyorsun? Uf. Uf uf uf. O zaman seni de chase'leyelim. Ulan A F K kız sona kaldı be. Hoş olmadı. Oyunun yarısında kız çalışmadı yani. Ben olsam öyle yapmazdım. Çok yanlış yaptın. Ya hadi yap hadi yap. <laughs> Okey. Ah, arkadaşlar beni Midwich'e gönderdiler. Muhtemelen hookların da arasını açtılar. Troll bir ekipse eğer muhtemelen e, şeyleri de var. İşte sabotaj, mabotaj. O yüzdendir ki elimizdeki bütün infoya dayanacağız. Neyimiz var neyimiz yok. Sadece bir kişiyi görüyorum bu arada. Geri kalan herkeste distortion var. Hocam progress var. Ve iki kişi görüyorum. Şu bir. Paleti de aldım. Süper.
Okey. <laughs> Tamam. Çok güzel. Kaç kişi oldunuz lan orada? Güzel. Okey. İlk gen'i kaybettik. Gel bakalım şapkalı. Tatlı da çocuksun ha. Yes. Sen ne yaptın lan benim çocuğuma? Şu gen'i bırakır mısınız arkadaşlar? Teşekkür ederim. Şöyle yapacağım. Kimse yok. Bana geldin hayatım. Ne haber? Onu beklemiyordun tabii. Çıkarma kız. Elleme çocuğumu. Kapıda durma işi müthiş. Ağzının yerini biliyorum Anton. Of, burada da cam var. Burada da müthiş progress var. Ve arkadaş müthiş de köşeye sıkıştı şu an. Gel buraya. Gel çocuğum. Kesinlikle atlayamayacağını biliyorsun değil mi? Öyle bir şey yok çünkü. Süper. Blast Mind. Bully bir squad olacağını tahmin etmiştim. Dur bakalım. Geldin mi annem? Nereye gittin? iki ve üç. Artık seni biz Scourge'a asarız be. Ne diyorsun? Tamam. Bırakın. Bırakın. Michaela öldü. Aa. Aşağıdaki cam bitecek ya. Bitecek. Bitecek. Bence sende hiçbir şey yoktur. Bütün dürzü perklerin var çünkü. Bu yaptığımız tunnel da sayılmaz. Arada gittik başkasını astık çünkü.
E ben yakaladım seni şu an tatlım. Niye öyle bir şey yaptın? Ha, niye yaptın onu? Bak burada da Scourge Hook var. Bir daha vuracağız. Sonuncu da gidip hook'u almazsa oyun şu an çok tatlı bir şekilde döndü. Sen iki yüz elli milyon sen milyar. Takım arkadaşlarını neden sattın? Atıl Victor. Al da hook. Okey.